Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Annemlerin 40 sene önce yaşadığı olayları sizlere anlatmak istiyorum. O vakitler 8-9 yaşlarında daha ufacık çocuklarmış. Bu hikayeyi geçenler dinledim ve sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenir, yayınlarsınız. Hikayeyi annemin ağzından anlatacağım. 1979 yılıydı. O vakitler evimiz şimdi Yuvacık Barajı olan yere yakın bir yerdeydi. Dereyle aramızda pek bir mesafe yoktu ama tepede sayılırdık. Bir akşam vakti kız kardeşimle beraber evde kalan bulaşıkları ve sağa solu temizliyorduk. Babam işe gitmiş, annem ise pazara inmişti. Biz de evde yalnızdık. Şimdiki çocukları kimse ne yalnız bırakır ne de dışarı salarlar. Bizim zamanımızda her çocuk olgundu diyebilirim. Herkes sorumluluklarını bilir ve şımarmazdı. Şımaracak şartlarımız yoktu. Geçim derdi, karın doyurma derdi vardı. Evi temizlemeye dalmışken salondan bir patırtı sesi geldi. Patırtı sesinden sonra içeriden kız kardeşimle benim adım bir seslendi. Tam ses alamamıştım. Sesi nasıl tarif edeyim? Böyle insan sesinden ziyade bir makineden çıkıyormuş gibiydi. Kesik kesikti. İçeriye seslendim. "Anne, sen misin?" dedim. İçerideki şey "Buraya gelin" diye seslendi. O an iki kişi olduğumuzdan ve kendi evimizde olduğumuzdan aklıma hiç kötü bir şey gelmemişti. Büyük ihtimal annem pazardan gelmiş ve salonun yola bakan penceresinden yorgun şekilde sesleniyor diye içimden geçirdim. Kardeşimle beraber işlerimizi bırakıp salona doğru yürüdük. Salona baktığımızda bütün pencereler kapalıydı. Tüller de kapalıydı. Odada kimsecikler yoktu. Kardeşimle birbirimize bakarak o ses nereden geldi diye birbirimize sorduk. Korkmuştuk aslında. Yatak odasına ilerledik. Oraları temizlerken gene içeriden bir kadın sesi kesik kesik gelmeye başladı. İlk başta öksürüğe benzer garip bir ses çıkardıktan sonra "Kızlar, buraya gelin, size neler aldım" diye uzatarak seslendi. O an tanımadığımız birinin evde olduğunu düşünerek pencereden kendimizi dışarı attık. Evimiz tek katlı, müstakil bir evdi. O yüzden pencereden inmek zor olmamıştı.
Pencereden çıktıktan sonra evden koşarak uzaklaşmaya başladık. Yokuştan aşağı doğru ilerlerken arkamıza baktım. Evin önünde biri vardı ve gelin gelin diye sesleniyordu. Tam net göremiyordum. Bulanık gibiydi. Önüme dönüp koşmaya devam ederken yanımızdan hızlıca siyah bulut gibi bir şey geçti. Ateş dumanı gibiydi. 20 metre kadar ileride durdu. Onu görünce biz de durduk. Kızlar gelin dedi. Sesi ürkütücüydü. Nereye gideceğimizi düşünüyorduk. Etrafta tek tük evler vardı. Tekrardan eve koşup kapı kilitlemeyi düşünürken annemin sesini duydum. Dışarıda ne işiniz var sizin? Gelip şu poşetlere yardım edin diye bağırdı. Annemi görünce korku yerini mutluluğa bırakmıştı. O kara varlık da ortada yoktu. Annemin elinden poşetleri aldık ve olan biteni anlattık. Annem eve gidelim bir de bakarız dedi. Eve geldik. Babamın gelmesini bekliyorduk. Babam geldikten sonra ona da anlattık. Pencerelere, odalara baktı. Herhangi bir zorla girme ya da ziynet eşyaları alma gibi bir şey yoktu. Uydurmuyorsunuz değil mi çocuklar diye çıkıştı. Yok baba, neden yalan söyleyelim? Sonuçta gördüğümüz şey hiç normal değil dedim. Peki madem. Anneniz biraz okusun, rahatlarsınız, korkmayın dedi. Yemeği yedikten sonra annem o gece üzerimize okudu. İnanmadıkları hallerinden belliydi. Gece odamıza geçip yattık. Kardeşim, abla o gerçek miydi dedi. Korkma ama senin de benim de gördüğüme göre gerçek. Hem de seslerini duyduk. Umarım kötü bir şey olmaz dedim. Kardeşimle beraber dua ederek uyuduk. Sabahın erken saatinde kalkarak kahvaltıyı hazırlayıp ufak tarlamızla ve günlük ev işlerimizle uğraşmaya başladık. Bulaşık çamaşır derken su bitmişti. Akşam hava karardıktan sonra babam işten geldi. Yemeği yedikten sonra babamla beraber komşumuz olan Hasan amcaların evine gittik. Onların da kızları vardı ve yaşıttık. Annem, işim var siz gidin. Ben daha sonra ardınızdan gelirim dedi. Babamla beraber Hasan amcaların evine geldik. Kızlara gördüğümüz şeyden bahsediyordum. Onlar da bayağı korktular. Biz kızlarla konuşurken dışarıdan annemin sesini duyduk. Babamın adını söylüyordu. Koşarak geldi. Hemen kızları da al gel dedi. Herkes panik olmuştu. Hasan amca ne oldu dedi. Bir şey yok. Fare falan görmüştü büyük ihtimalle dedi. Annem yukarı çıkmıyor, dışarıda bizi bekliyordu. Ayakkabılarımızı giyerek dışarı çıktık. Annem gel gel eve gidelim söyleyeceklerim var dedi. Babam ne oldu anlatsana. İnsanı merakta koma dese de hiçbir şey demiyordu. Eve gelmiştik. Salona girdik.
Bak bak camı kırdılar dedi. Babam gidip cama baktığında anneme dönüp cam sağlam, kırık falan değil dedi. Nasıl olur? Daha az önce kırdılar dedi. Babam ne oldu? En baştan anlat bakayım dedi. Annem de anlatmaya başladı. Siz gittikten sonra yatak odasında eşyaları katlıyordum. Birden bir şangırtıyla cam kırıldı. Koşarak salona geldim. Kırık camdan dışarı baktığımda iki tane kara yüzlü, beyaz dişli çocuklar pencereden 10 metre kadar ileride gülüyorlardı. Pencereden gelen aydınlığa gelmiyorlardı. Tam karanlığın başladığı noktada duruyorlardı. Çocuklara siz kimin itisiniz söyleyin bakayım bana. Ananıza şikayet edeceğim siz dedi. Gülmeye devam ediyorlardı. Arkamdan bir ses, kesik kesik sesle onlar benim çocuklarım dedi. Arkama dönüp baktığımda kara bir kadın vardı. Simsiyahtı. Gece gibiydi. Bedenin hiçbir yerinde farklı bir renk tonu yoktu. Benden ne istiyorsun dedim. Gülerek gitmen gerek dedi. Ve ortadan kayboldu. Ben de koşarak sizi çağırmaya geldim. Ben kızlarıma inanıyorum. Bir şey var ve bizimle uğraşıyor dedi. Babamsa bütün bunları dinledikten sonra umursamamış gibi peki madem yarın bakarız bir çaresine. Su var mı evde diye sordu. Annem de sinirli şekilde yok. Çok lazımsa git dereden al dedi. Babam söylenerek eline kovayı alıp dereye doğru gitti. Annem de Kur'an'ı eline alarak okumaya başladı. Biz de yanında oturuyorduk. Babam gideli bayağı olmuştu. Daha gelmemişti. Bekleye bekleye resmen ağaç olmuştuk. Cep telefonu falan olmadığı için kendisine ulaşmamız da imkansız gibi bir şeydi. Annemin dizinin dibinde beklerken gene o kesik kesik sesi duydum. Bu sefer babamın sesiydi. Babam kapıdan gelse muhakkak duyardık. Zaten seslenirdi de. Bu babam olamazdı. Buraya gelin diye sertçe gürledi. Sinirlenmişti. Annem, kızlar hemen evden çıkın dedi. Hepimiz panikle evden çıktık. Buralarda kullanılmayan birkaç tane gözcü kulesi vardı. O tarafa doğru koşuyorduk. Kulenin dibine geldik. Annemle ben beklerken kardeşim merdivenlerden koşarak kuleye doğru çıkmaya başladı. Çıkmamasını söylerken etraftan taşlar atılmaya başlandı. Kendimizi korumak için kulenin merdivenlerine kendimizi attık. Anne ne oluyor burada diye ağlamaya başladım. Kardeşim 10 basamak yukarıdaki merdivendeydi. Yanımızdan bir soğukluk geçti. Biz orada ne olduğunu anlamaya çalışırken kulenin üstünden o kadın inmeye başladı. Etraf karanlık olduğundan net seçemiyorduk. Annem çabuk kızlar çıkalım buradan dedi. Annem ellerimizden tutmuş şekilde koşuyorduk. Korkudan ve çaresizlikten ağlarken karşıdan babamı gördük. Yanında biri vardı. Kardeşimle beraber ağlayarak yanına koştuk.
Babamın varlığı güven veriyordu. Bir şey demeden hadi gidelim dedi. Babam elimizden tuttu. Yanındaki adam da hiçbir şey demeden yanımızda yürümeye başladı. Eve geldik. Salona geçip oturun dedi. Babamın yanındaki adam da içeri geldi. Oturdu. Hocam bakın garip olaylar oluyor. Çocukları ve eşimi gördüm. Benim yaşadığım ve gördüğüm adam da bir garip dedim. Annem ne gördün? Hayırdır dedi. Dereye su almaya gitmiştim ya. Sallana sallana yürüyordum. Dereden kovayla suyu aldım. Arkamı döndüğümde uzun sakallı, garip giyimli, gözü siyah sürmeli bir adam karşımdaydı. Bana buradan gitmen gerek dedi. Buralar benim, senin gitmen gerek asıl diyerek üstüne yürüdüm. Geri adım atmadı. Elimdeki kovayı adamın üstüne attım ama kova resmen içinden geçip gitti. Durumun vehametini anlayınca koşarak hocanın yanına geldim. O da size gitmemiz lazım dedi. Eve doğru gelirken de sizle karşılaştık işte dedi. Hoca evin içindeki odalarda gezip okuyup üfledi. Ardından yarın sabah geleceğim, haber bekleyin diyerek çıktı. O gece sabaha kadar uyumadan bekledik. Uyuyacak halimiz yoktu. Hepimiz korkmuş ve panik halindeydik. Hava aydınlandıktan sonra kapımız çaldı. Gelen hocaydı. İçeri buyur ettik. Sizin durumunuz kötü. Bu evi terk etmeniz lazım. Sizin buraları sahiplenmişler. Siz ve diğerleri hepiniz gitmeniz lazım. Aksi takdirde kötü şeyler olabilir dedi. Babam hocaya, hocam başka bir yolu yok mu? Buralar bizim. Yıllardır buralarda oturuyoruz. Gidecek yerimiz yok ki dedi. Hoca da gitmeniz lazım. Ben gerekli yerlerle konuşacağım. Arazinin ve evinin fiyatını belirleyip sana vereceğiz. Korkmayın. Artık size musallat olmayacaklar ama buradan bir an önce gitmeniz lazım dedi. Babam çaresizce kabul etti. O gün o evden özel eşyalarımızı alarak Gölcük merkezdeki akrabalarımızın yanına gittik. Babam kiralık bir ev bulana kadar burada kalacağız dedi. Birkaç gün kadar sonra akrabalara yakın bir yerde kiralık bir daire bulduk. Babam eve gündüz gözüyle gidelim de toparlayıp kamyonu yükleyelim dedi. Sabah hava aydınlanır aydınlanmaz eve geldik. İçeri girdiğimizde resmen ev savaş alanına dönmüştü. Duvarlarda kanla çizilmiş semboller, hayvan pislikleri ve o pisliklere basmış çocukların ayak izleri. Birkaç serçe ölüsü ve daha sayamadığım mide bulandırıcı şeyler. Evden hiçbir şey almadan çıktık. Babam yenilerini alırız, daha iyilerini dedi ve evden ayrıldık.
Kendimize yeni güzel bir hayat kurduk. Hoca da dediği gibi evin ve arazinin değerini biçtirip gerekli parayı bize getirdi. O adam bize neden böyle bir şey yaptı? Onlar bize neden musallat oldu hala bilmiyorum. Oraya küçüklüğümden beri hiç gitmedim. Belki de barajın derinliklerinde kalmıştır. Umarım da kalmıştır. Bize yar olmayan yer, onlara da yar olmasın.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.